Merhaba çok sevgili YouTube. Bugün sizinle birlikte çok güzel bir içerikle karşınızdayız. Ee, içeri geçmeden önce like atmayı, abone olmayı, yeni geldiysen fikirlerimi ve aboneleri yazmayı unutmayın. Unutmayın ki fikirlerinizi yazın ve ben onu okuyorum. Geçen geçen bir short videomda e, sizin en, en benim en sevdiğim şarkı etiketiyle sevdiğiniz şarkıları bu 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 videoda yapabilirsiniz. Gelelim içeriğimize. İçeriğimiz bir kanal buldum arkadaşlar. Ee, biraz eğlenceli, biraz iyi ama Nurdisina adlı bir kanal var ve bu kanalın linki benim yorumlarda, isterseniz siz de gidip bakabilirsiniz. Nurdisina kim bilmiyorum ama eğlenceli olacağını tahmin ediyorum. Bu videoyu açtım. Hangi video bilmiyorum ama açtım. Dedikodu seansı herhalde, bilmiyorum, dedikodu yazıyor şu üstte. O zaman videoya geçelim mi? Çanları da açmayı unutmayın çünkü yeni videolarım gel, gel geldiği zaman çanları yapabilirsiniz. O zaman başlıyoruz. Videonun biraz sesini kısayım da beraber dedikodu seansımızı burada da geçebiliriz.
Onlar için çabalamaktan
Yine ve arkadaşlar tutu.
Wow! Güçlü kan Nurdi yapabilirsin. Güçlü kan.
Aha, şimdi oldu arkadaşlar.
Benim Instagram'ımı kapatmışlar. Siz de videolarımın altına günlerdir yorum yapıp soruyorsunuz.
Ne oluyor ya? Şimdi arkadaşlar ilk, belki dedim belki bir insan çıkar karşıma ama olsun bu da, ama ilk başta böyle çıkması biraz tuhaf değil mi?
Ben de
Neyse.
buradan söyleyeyim dedim, Instagram'ımı kapatmışlar. Wii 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 wii. Ben de menajerim Süleyman'la konuştum ve yeni bir hesap açtım. Belki takip etmek istersiniz. İsmim Nurdi Gundi Online. Sizi yeni
Nurdi Gönde oynuyor arkadaşlar. Biraz tuhaf olsa da yine de iyi.
Instagram'ımda bekliyorum. Hiç takipçim yok. Geri takip yaparım. Tamam, videoya geçiyoruz Süleyman. Seni kim takip etsin? Baban takip etsin.
<laughs> Arkadaşlar istersen yani Instagram'da bir arkadaşınız varsa ne dersiniz yani, yani kim takip etsin? Ana babam takip etsin. Çok güzel bir küfür, küfür istemediğim zaman bunu söyleyebilirim. Hem de deneyeceğim biraz.
Sen moralime bozuk. Ee,
Dürüm artı kız, dürüm kız.
e?
Dürüm artı kız, dürüm kız.
E?
Okul git, ayna,
Dürüm artı kız, dürüm kız mı?
gömlek.
Dürüm artı kız, dürüm kız mı?
Dürüm ne?
Bu uzaylı
Dürüm kız mı? Dur. Bura başını geri al. Bu ne? Bunu...
Git.
Dürüm artı kız, dürüm kız mı?
Ayna. Gömlek.
Ne?
Dürüm artı kız, dürüm kız mı? Bu uzaylı TikTokus bana büyü yaptı.
Nasıl yani? Çalışalım.
Dürüm artı kız.
Dürüm artı kız, dürüm kız, dürüm kız,
Dürüm kız. Okul git.
dürüm artı.
Ayna. Dürüm kız.
Aa! Benim emciklendi.
Gerçekten beynim benim benim de beynim öncükledim. Dürüm artı kız, dürüm kız, dürüm git, dürüm gel ne? Kafam gitti.
Yüz binlerce insan bu saçmalığı beğenmiş. Bilim adamlarının günümüzde dahi şifresini çözemediği bu gizemli sözcükler kadim TikTokus tarihine ait. Birçoğunuzun anlamadığı bu gizemli sözcükler TikTokusların geçmişte savaşta hayatta kalmalarını sağlayan büyülü sözlerdi.
Arkadaşlar yani bu ne ya?
Go no further!
Bu bölgeye kendim TikTok'ları almaya geldik.
You are no king to me!
Ananın slow videosu çekerim.
Dürüm artı kız. Dürüm kız.
Git söyle onlara emanetleri getirsinler. Savaş başlasın amına koyayım. Devam!
Yemin ederim.
Ay,
Arkadaşlar yemin ederim gerçekten sinirim bozulmaya başladı. Kaç dakika daha var? İki dakikadayız daha.
şu an sinirlerim aşırı bozuldu.
Benim de.
Devam edelim aşkım.
Benim de.
Beynimin son kırıntılarıyla diğer videoya geçiyorum.
Anam. Aa, bu yeşim resmi değil mi?
Aha, yakaladım. Geçen videoda ağzını yamultan şılı.
Evet, bu yeşim resim. Tanımayanınız olursa bu yeşim resmi Instagram'da çok fenomen. Ee, ağzını yamultarak çok güzel şeyler yapıyor. Ben de takip ediyorum, çok güzel. Nasıl karşılaştırdılarsa artık neyse. Çok güzel.
We love kız, bu kızın adı saçım resmi miydi neydi? TikTok'ta geçen videoda izleyip ağlamıştım. Dokuz.
Bak böyle ağzını yamultuyor arkadaşlar.
Ağzını böyle
Herkes de bunu beğeniyor. Ben de beğeniyorum aslında. Çok eğlenceli.
yamultarak dokuz milyon takipçisi vardı. Bunun için ağlamıştım. Şu an saçım resminin TikTok'ta on iki milyon takipçisi var. Kur'an çarpsın bu ağzını yamultanlara devlet bedava takipçi desteği sağlıyor. Bunun başka bir açıklaması olamaz. Ben niye hala yüz, yüz milyar yok ben benim kaç takipçim vardı lan?
Doğru ya, Instagram'ımı kapatmışlardı.
Senin ben...
Aha. Aha.
Ne ne ne? Şunu dilini bir çıkaracak. Boynunu şöyle.
Ana.
Arkadaşlar.
Jugaremos, muévete luz verde.
Aa, araba çarptı.
İnsanlık için küçük bir bedel açtım.
Şey...
Bir kere öpebilir miyim?
Tamam.
Hayır!
I don't know how it even started.
Hayır!
I'd always thought that we were
Arkadaşlar gece üçte yatağımın altına böyle bir şey çıksa yemin ederim tüm mahalleyi buraya toplarım. Ye- yemin ederim böyle toplarım.
cool. But recently there's been a change in your demeanor. You're like those nasty girls from school.
Kaçın ulan! Gitti lan yanına öpeceğiz.
Your head around that table there.
Kaçın babaannenizi öpeceğiz.
You're like an argument of witches.
Kesinlikle eleştirmiyorum. Bir şey demeyeceğim ama karşıma gece böyle bir öpücük çıksaydı korkusundan beynimle tüm yer değiştirirdi ve bildiğim tüm duaları unutup yanlışlıkla Mustafa Ceceli'nin şarkılarını tersten söyleyip amin derdim.
Aynen ben de öyle dedim aynen. Arkadaşlar bir bakalım başka videolar var mı? Bir bakalım. Kanalına basma arkadaşlar. Aa fakirim. Varışım. Şey de var. Hmm. Bakalım başka neyler var? Hmm. Bakalım. Cemre Solmaz var. E başka? Şu şeyi açalım. Nedir bu? Ne?
Kızıl Kurt. Kızıl Kurt. Jade Kızıl Kurt. Diyorlar ki Nurdi gel dışarı.
Aa kendinin şarkısını bestelemiş. Vallahi güzel. Ekonomi hakkında herhalde.
Kızıl Kurt. Kızıl Kurt. Jade Kızıl Kurt. Diyorlar ki Nurdi gel dışarı. Para mı var lan, çıkayım dışarı. Gidelim mi? Aşağıdaki kafeye çay bile olmuş beş T L'ye. Okula gidiyorum poğaça ayran. Bir buçuk liraya ayran mı olur lan? Git bir koca bul nikahlan. Üstelik zengin ve İtalyan. Cüzdanında yirmi kuruş, direktör istiyor elli kuruş. Bir dolar sekiz T L bu euronun haline ekonomi bıraktı beni. Hamile. Olsun şimdi kuzul kurt. Açlıktan midemde çıkacak kurt. Nurdi bu gidişle parayı unut. Evlen benimle özlem kur. Fakirim, varoşum. Fakirim, varoşum, yok beş kuruşum.
Fakirim varoşum yok beş kuruşum fakirim varoşum. Fakirim varoşum yok beş kuruşum fakirim varoşum. Fakirim varoşum yok beş kuruşum fakirim varoşum. Fakirim varoşum ve yok beş kuruşum. Sakın benden borç isteme, don alamadım götüme. Sizinle dışarı geleceğim, her boku yiyeceğim. Hesabı ödemeyeceğim, size kilitleyeceğim. Çünkü galiba anlamadın. Ben fakirim, borç alamazsın. Okula elli lira mı getirdin? Tost ısmarlatır kaçamazsın. Hesabı ben ödemem bebeğim. Borcunu on yıl sonra veririm. Pinti değil sadece fakirim. Bu şarkıyı tuvalete besteledim. Anlamadın galiba fakirim. Netflix'e paramı vereyim. Filmleri kaçak sitelerden izlerim. Çünkü ben lanet bir fakirim. Fakirim, varoşum, fakirim, varoşum, yok beş kuruşum fakirim. Varoşum, fakirim, varoşum, yok beş kuruşum fakirim. Varoşum, fakirim, varoşum, yok beş kuruşum fakirim. Varoşum, fakirim, varoşum ve yok beş kuruşum. İbanım açıklamada.
Evet sevgili YouTube, bugün bu videonun da sonuna geldik. Lütfen abone değilsen abone olmayı, like atmayı ve fikirlerini kesinlikle yazmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda hepinize görüşürüz.